Evet sevgili futbol severler, Adıyamanspor deplasmanda Gaskispor'la karşılaşıyor. Maçın sekizinci dakikasında Said'in bir anda topu önünde bulması sonucu Adıyamanspor durumu bir sıfır yaptı Said'in golüyle. Maç tekrar başladı. Uzun bir top. Ahmet Tekin, Mustafa Özgen. Ahmet Tekin. Ahmet Tekin yerde kaldı. Hakemin çalan bir düdüğü var. Son haftaların flash takımı Adıyamanspor Gaski deplasmanında bir sıfır önde. Fuat faul yaptı. Kaptan Fuat. Hakem gördüm dedi. Şimdi kullanıldı kaleci vuruşu. Top Barış'a geldi. Barış'tan kafa vuruşu, top dışarıda. Saha küçük olduğu için sevgili seyirciler top sık sık dışarı çıkıyor. Tabii e, küçük sahalarda oyun kurmakta son derece zor oluyor futbolcular için. Şimdi atan yönü değişti. Ahmet Tekin girdi araya. Samet. Samet. Yetişebilecek mi Samet? Yetişti topa. Çok güzel pas. Tuncay ceza sahasına girdi. Tuncay vurdu. Sait. Gol! Evet sevgili futbol severler, Adıyamanspor durumu iki sıfır yaptı. Birinci golün sahibi Sait ikinci golünü de attı. İlk yarıda Gaski deplasmanında. Samet'in çok güzel pasını golle süsledi günün başarılı ismi Sait. Evet sevgili seyirciler, Adıyamanspor'un iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Şimdi Gaskispor atağa gelişiyor. Alper var o bölgede. Taç.
Hakem oyunu durdurdu. Adıyamanspor lehine bir serbest vuruş işareti. Şimdi Sait topun başında. Sait ceza sahasında sadece Samet var. Sait doğrudan kaleye. Harika bir gol. Harika bir gol Sait'ten. Harika bir gol izledik sevgili seyirciler Sait'ten. Adıyamanspor üç sıfır yapıyor. Günün başarılı ismi Sait. Gaski'de Gaziantep deplasmanında hat-trick yapıyor. Serbest vuruştan harika bir gol izlediniz. Sait'ten. Doğrusunu söylemek gerekirse Sait de böyle bir sonuç beklemiyordu. Kaleye çok uzak bir bölgeden serbest vuruşu doğrudan kaleye gitti Sait'in ve takımını üç sıfır öne geçirdi Sait. Şimdi Gaskispor hata. Bir orta, top dışarıda. Kerim, Suat, Ersin. Ersin, Kerim. Uzaktan bir vuruş Emrah'tan. Bünyamin'e çarptı top. Elle müdahale. Adıyamanspor friki kullanacak. Sait topun başında. Baraj çok kalabalık. Sait. Sait kullandı kaleye doğru. Son anda Emrah. Tuncay dördüncü golü atıyor Adıyamanspor'da. Sait çok, kaleci Onur son anda engelledi ama topu takip eden Tuncay Adıyamanspor'un dördüncü golünü kaydediyor. Tuncay kendini gösterdi. Sait. Oyun devam ediyor. Suat'a doğru bir dördüncü gol gelir mi? Suat. Suat kaleciye geçti. Hakem bakıyorum. Evet, hiçbir şey yok dedi. Sait'ten çok güzel bir pas. Mustafa Özgen. Atmaların son dakikasının içerisindeyiz. Özcan yaptı ortasını. Kafa vuruşu ve gol.
Evet sevgili seyirciler, Adıyaman beş maç sonra kalesinde ilk golü gö- gördü. doksan artı üçüncü dakikada. Oyun tekrar başladı ve bitti. Evet sevgili seyirciler, maç sona erdi. doksan dakika sona erdi. Adıyamanspor Gaziantep Gaski deplasmanından dört birlik skorla ayrıldı ve puanını on üçe çıkardı.